Bir kez daha göstermek isterim. Oo, her taraf tertemiz, her taraf pırıl pırıl. Ah, tabii siz bu kadar neşeli olmanın sebebini bilmiyorsunuz değil mi? Bugün Ankara'nın en büyük, en güzel, en muhteşem oteli olan Yolcu Konmaz Oteli'nin sahibiyim ben. Adımı da bilmiyorsunuz tabii. Benim adım Bulguroğlu'dur. Bugün çok mutluyum. Çünkü Güngörmez Ülkesi'nin kralının oğlu bugün bizim otele geliyor. Dün akşam beni arayıp bu haberi verdiklerinde hemen işçi dairesine başvurup bugün için fazladan bir garson istedim. Ama daha gelmedi. Nedenini merak ettim doğrusu. Ama ben her tarafı temizledim, düzenledim. Korkmam artık. Hele kendi elimle Prens Hazretlerine bir kahvaltı hazırladım ki. Parmaklarını yiyecek. Senelerce tadı damağında kalacak. Bizim otel için bundan iyi reklam mı olur? Bir şehzade gelip benim otelimde kalacak. Benim otelimin bir odasında uyuyacak. Benim otelimin bir odasında oturacak. Aman Allah'ım. Sevinçten çıldıracağım. Gazete bak. Gazeteler bugün hep bu haberden bahsedecek. Bu komşu terzilerin hepsi bu duruma kıskanacaklar. O da ne? Öğle vakti olmuş bile. Misafirim az sonra gelir. Tam vakti. Ah geldi işte. Ah, heyecandan tir tir titriyorum. Kapıyı bayılmadan bir açabilsem. Hoş geldiniz Prens Hazretleri. Buyurun efendim, buyurun.
Merhaba bayım, ben Bulguroğlu ile mi görüşüyorum?
Evet efendim, ta kendisi.
Burası Yolcu Konmaz Oteli, doğru gelmişim o zaman.
Evet efendim, burası Yolcu Konmaz Oteli'dir. Ankara'nın en büyük ve en muhteşem oteli.
Ya Merve, araya girsene.
Merve. Merve.
Gelin. Ben de beklediğiniz adamım.
Ve evet efendim, geleceğinizden haberim vardı efendim.
Allah, haberim vardı falan diyor. Acaba galiba yükseleden söylemiş olacaklar. Biraz geç kaldım galiba.
Olur mu efendim, estağfurullah.
Benim ne konuşuyor? Allah Allah. Allah Allah. Bu kadar nazik bir patron da görmemişsiniz. Yok, bir şey soracağım Bulguroğlu. Niçin bana böyle yok buyursunlar efendim, yok buyursunlar Şehzade efendiler diye hitap ediyorsunuz? Benim ismim Topaç, Topaç.
Ne? Topaç mı? Ha, anladım. Prens Hazretleri seyahat ederken büyük ihtimal ismini değiştirmiş olacak. Baş üstüne efendim, yani Bay Topaç.
Allah, neredeyse ayaklarıma Kapanacak. Evet, ne yapacağız?
Bu taraf isterseniz bu tarafa gidelim. Mükemmel bir kahvaltı bekliyor. Otelimin en güzel dairesi sizin için ayırdım.
Şimdi de kahvaltı hazırlamışlar. Aşağı yukarı kahvaltıya davet ediyorum. Ben buraya garsonluk yapmaya geldim. Onu bilirim deme lazım.
Bulguroğlu.
Bulguroğlu.
Vallahi siz
Vallahi siz pek hoşuma gittiniz. Umarım ileride çok iyi olur. Arkadaş olacağız.
Umarım şehzadem.
Evet. Kahvaltı salonu ne taraftaydı?
Bu tarafta, bu tarafta Bay Topaç.
Karnım da iyice acıktı.
Bir emriniz olursa zil çalın, ben de hemen gelirim.
Neyse tamam, ben gidiyorum. Oh.
Nihayet.
Çok güzel. Çok memnun ve huzurlu.
Aferin sana Bulguroğlu. Doğrusu her şeyi mükemmel hazırlamışsın. Neden? Bir şehzadeyle bu kadar kolay konuşabileceğimi hiç düşünmemiştim. Neden artık? Ne de kibar bir adammış ya bu şehzade. Gazeteler kim bilir benim hakkımda neler yazacak.
Bulguroğlu, sizi tebrik ederim. Kahvaltı nefis enfesti.
Ne ya? Ah, gazeteler şimdi nelerden bahsedecekler? Manşetleri olacağım.
O ne ya?
Ya, ne oluyor ya? Kesinlikle gazetecilerdir. Seninle röportaj yapmak istiyorlar galiba. Sizinle şu an konuşmaya hiç vaktim yok gazeteciler. Muhabir arkadaşlar, sizinle röportaj yapayım. Hiç vaktim yok. Büyük misafir ağırlamakla meşgulüm. Ya ısrar etmeyin diyorum, yok. Aa, dur dur geliyorum. Alo. Kim konuşuyor? Alo. Alo. Prensin yaveri mi? Prens bugün gelmeyecek mi? Bir saniye kapatmayın. Kapattılar. Ah. Demek ki Prens Hazretleri gelmeyecek. Peki ya bu içerideki adam kim? Neyse bu tarafa doğru geliyor. Belirtmeden anlamaya çalışalım.
Bulguroğlu, sizi çok tebrik ederim. Kahvaltı nefis enfes, bu kadar hayatımda bu kadar güzel bir şey yemedim.
İltifat veriyorsunuz. Ah, bir de kahvaltı nefis diyor. Sen şimdi bana bir hesap ver bakalım. Ne dersiniz? Bugün meşhur Güngörmez Ülkesi'nin şehzadesi buraya geliyormuş.
Benim ne merakım?
Şaşırtacak şey doğrusu değil mi?
Bana ne?
Evet, söylesene bari konuyu değiştirelim. Güngörmez Ülkesi ne kadar güzel bir yer değil mi?
Ne? Ne? Neresi dediniz?
Güngörmez Ülkesi canım, sizin memleketiniz, doğduğunuz, büyüdüğünüz memleketiniz.
Ne Memleketi. İyi misiniz? Benimle alay mı ediyorsunuz? Ben doğma büyüme Türk'üm. Türk'üm. Ve Türkiye'den geliyorum, evet.
Türk müsünüz? Türkiye'deyim. Türk müsünüz?
Memleketim de Türkiye.
Demek ki göreceğiz ülkesinin şehzadesi değilsiniz.
Allah Allah. Başka türlü saçmalamaya başladı.
Hayır efendim.
Hayır efendim, hayır. Benim ismim Topaç, Topaç.
Nasıl değil?
Ya nasıl nasıl değil ya? Ben size söylemiştim ya. İsmim Topaç. Siz beni dinlemek ve anlamak istememişsiniz ilk başta. İnanmazsanız bana hatta eski idaresini arayıp da ismimin ne olduğunu sorabilirsiniz.
Allah Allah iyiliğini versin. Ben de seni istediğin garsonu, ben de seni şehzade alacak sandıydım. Sen de istediğin garson musun?
İnanmıyorum, öyle mi? Olur şey değil vallahi. Ben Şehzade Efendileri. <laughs> İnanmıyorum yani size. Benim gibi bir adam. Ben garsonum.
Peki niye bana kim olduğumu söylemediniz?
Nasıl kim olduğumu söylemedim? Ben size adımın Topaç olduğunu söyledim. Garson olduğumu anlatacaktım ama siz beni anlamak ve dinlemek de istemediniz.
Doğru. İşte kabahat sende. İnsan anlamadan dinlemeden iş yaparsa böyle olur. Şimdi eyvahlar olsun. Herkes bu olayı duyunca benimle alay edecek. Bizim yolcu olmaz söylerim. Söylesene mahvolacak. Aman Topaç'ım, Topaç'ım. Ne olur elini ayağını öpeyim. Ne olursun. Ağzını sıkı tut ne olursun.
Ya fena ama sen de yolcu konmaz oteli yerine Güngörmez Oteli yaparsın otelin ismini.
Aman Topaç Bey, elini ayağını öpeyim. Ağzını sıkı tut.
Pekala.
Bunları kimseye anlatma ne olursun.
Ağzını tut, ben de sana teşekkür etmek
Ağzını iyi tut. Ben de seni teşekkür etmek üzere öğle yemeğine çıkarım. Beraber yeriz içeriz, kahvelerimizi içeriz.
Yani beni hizmetinden alıkoyuyorsun.
Elbette, elbette. Senden iyi garson mu bulacağım ben?
Pekala öyleyse. Ben de suyun içindeki balık gibi ağzımı sıkı tutarım ve hiç bir daha açmam. Çocuklar, siz de bizim sırrın büyük sırrımızı öğrendiğinize göre siz de Ankara'ya uğrarsanız yolunuz bir gün buraya düşerse buraya gelin de karnınızı iyice bir doyurun.
Bravo.